Güneş doğar dağlara, şavkı vurur bağlara. Güneş doğar dağlara, şavkı vurur bağlara. Evliyalar içinde ağam gibi var mı ola? Evliyalar içinde ağam gibi var mı ola? Ne olur kelam eyle, gönlüme ferman eyle. Ne olur kelam eyle, gönlüme ferman eyle. Gecenin uykusunu gözüme haram eyle. Gecenin uykusunu gözüme haram eyle. Bahçesinde gülü var, gülü var, bülbülü var.
Eğer sevemezseniz yeşil tutamazsınız. Gönülden sevemezseniz oraya misafir ettiklerinizi gönülden alın. Usulden değil, gönülden. Yasin hocam böyle istiyor diye değil. O gönlünü o sevgiyle tutuşturamadıysan başka gönülleri tutuşturamazsın. Başka gönülleri orada yakamazsın. Ne olur gönüllerinizi ümmeti Muhammed'e karşı da yakın. Gönüllerinizi tutuşturun. Evvela gönlünüzü bir verin. Sevgiyle verin. Ve gönlünüzle hitap etmediğiniz her şeyi kurumaya bakın.
Ferman eyle, gecenin uykusunu gözüme haram eyle. Gecenin uykusunu gözüme Haram eyle. Güneş doğar bağ Dünyalar içinde ağam gibi var mı ola? Ne olur kelam eyle, gönlüme ferman eyle. Ne olur kelam eyle, gönlüme ferman eyle. Gecenin uykusunu gözüme haram eyle. Gecenin uykusunu gözüme haram eyle. Bahçesinde gülü var, gülü var, bülbülü var. Bahçesinde
Eline kalemi yaz Allah'ın adını. Al eline kalemi yaz Allah'ın adını. Çekmeyenler ne bilsin zikrullah'ın tadını. Çekmeyenler ne bilsin zikrullah'ın tadını. Yeşil örtü bağlarım, ben günahıma ağlarım. Yeşil örtü bağlarım, ben günahıma Ağlarım. Geçtim yalan dünyadan, ben Mevlam'ı ararım. Geçtim yalan dünyadan, ben Mevlam'ı ararım. Yeşil örtü başımda, hile yoktur içimde. Yeşil örtü başımda, hile yoktur içimde. Aşk ile Allah diyenler cemal görür düşünde. Aşk ile Allah diyenler cemal görür düşünde. Devenin yükü üzüm, Kabe'nin yolu uzun. Devenin yükü üzüm, Kabe'nin yolu uzun. Muhammed Mustafa'nın sancağına sizin. Muhammed Mustafa'nın sancağına sizin.